Merhaba arkadaşım, evime hoş geldin. İ- İstersen evi gezeyim çünkü yeni geldim bizim eve. Arkadaşım, evet burası da benim evimin mutfağı. Ee, burası da evimizin salonu ama buraya yeni taşındığımız için eşyalar yerinde olmayabilir. Evet arkadaşım, burası da benim odam.
Hmm, evini çok beğendim. Sık sık gelmek isterim.
Dur dur, daha bahçesi var.
Tamam, oraya da bakalım o zaman.
Hadi gel arkadaşım. Senin için kahvaltı hazırlamıştım. Evet arkadaşım, senin için kahvaltı hazırlamıştım.
Hmm, kurt gibi acıkmıştım. Hemen oturalım bence. Hmm, her şey nefis gözüküyor. Bir an önce başlamak istiyorum. Hmm, çok iyi yapmışsınız bu eve taşınarak. Çok beğendim.
Hmm, teşekkür ederim. Senin evin de çok güzel.
Teşekkür ederim. Havuz var mı acaba evde?
Ee, ben de bilmiyorum. Arka bahçeye bakmadım. Yeni taşındık.
Anladım. Peki annenler falan yok mu? Yalnız mısın evde?
Annem işe gitti. Bakıcı abla da arka bahçede çiçekleri suluyor.
Harika. Bah- arka bahçeyi de görmek istiyorum.
Tamam. Bakıcı abla. Bak bahsettiğim arkadaşım bu.
Merhaba, nasılsınız?
İyiyim.
Arka bahçeniz de çok güzelmiş.
Teşekkür ederim. Çok naziksin.
Kocaman burada koşa koşa oynayabiliriz. Çok geniş bir alanı var.
<laughs>
Biliyor musun, Shiny'lerin evi buraya çok yakın.
Aa, ben bilmiyordum.
Evet, ben gelirken evlerinin önünden geçtim. Eğer senin için sakıncası yoksa telefonla arayıp gelmelerini söyleyelim mi?
Ee, olur.
Tamam, o zaman hemen telefonumu alayım. Merhaba, nasılsın? Ee, ben kimdeyim bil bakalım. Minişlerdeyim ve evi size çok yakın. Eğer işiniz yoksa gelir misiniz? Tamam, ben şimdi size konum atıyorum. İki dakikalık mesafedesiniz, bekliyoruz.
Aa, orada Shiny var. Shiny geliyor. Merhaba arkadaşlar, ben geldim.
Merhaba Şahane, evime hoş geldin. Biz kahvaltı ediyorduk. İstersen sen de eşlik edebilirsin. Tamam, hadi kahvaltı edelim.
Şahane hoş geldin. Nasılsın?
İyiyim.
Okula gidiyorsun değil mi?
Gidiyorum ama daha anaokuluna gidiyorum.
Biliyorum. Birinci sınıf çok zor biliyor musun?
Hmm. Aa, sen de birinci sınıfa gidiyordun değil mi?
Evet, ben de birinci sınıfa gidiyorum.
Çok konuştuk. Hadi kahvaltımızı edelim artık.
Evet, bence de.
Her şey çok lezzetli görünüyor. Ellerine sağlık. Bir dahaki sefere bizim eve gidelim. Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.